Hepinize çocuksu günler. Cici Doktorum TV'de adım adım gebelik serimize başlamıştık. Biliyorsunuz çok sevgili arkadaşım kadın doğum uzmanı Funda Öztürk'le birlikte. Fundacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz sizinle gebelik öncesi check-up'ını konuştuk, gebelik testlerini konuştuk. Sonrasında da birinci ayda gebelikte ne oluyoru konuştuk. Geldi, çattı ikinci ay efendim.
En güzel ay.
En güzel ay mı ikinci ay?
En güzel ay. Evet.
Ha.
Neden en güzel ay?
Neden?
Çünkü geçen ayda biliyorsunuz sadece bir küçük kese gördük. Aslında henüz ultrasonda bebeğin kendisini görmedik, kalp atışlarını duymadık.
Evet.
Şimdi en güzel ay çünkü ikinci aya geldiğimiz andan itibaren artık o minicik kesemizin içerisinde o bezelye tanemiz ya da fasulye tanemiz artık oluştu. Artık onu görüyoruz. Kalp atışlarını dinliyoruz. Dolayısıyla o böyle bizi en mutlu eden ay, en güzel, en böyle duygusal duyguların coştuğu, ağladığımız en güzel videolar çektiğimiz en güzel aydayız.
Heyecanlandırdı. Ay. Evet.
Artık gebeliği herkese söyleyebiliriz. Çünkü bu dönem bu ana kadar bu gebelik bir boş gebelik mi? Yani anembriyonik gebelik mi?
Evet.
Dış gebelik mi? İşte mol gebelik mi?
Onların şüphesi hep var. Evet.
Hep var yani bir kese var ama hala tam böyle bir kendimizi bir hamileliğe bir motive edememiş oluyoruz. Ama şu andan itibaren artık bir anne adayıyız. Artık daha mutluyuz. Sağlıklı bir kalbi atan bir bebeğimiz var. Bir de o içinde o hani bir kalbi atan bir canlıyı yaşamak, hissetmek, onu karnında büyütebileceğini düşünmek, onlar inanılmaz duygular veriyor.
Hı hı. Hissetmek
Hakikaten bizim en güzel ayımız bence.
en güzel ayımız. Peki bebek o zaman ne kadar oluyor şimdi ikinci ayda?
Tabii artık bir kesemiz var.
Evet.
Kesemizin içerisinde bir yaklaşık 2 santim, 2,5 santim civarında bir embriyomuz var.
2 santimlik.
Bir fasulye tanemiz kadar.
Hı hı.
Genelde böyle bir C harfinde şeklinde görülür zaten.
Hı hı.
Yanında da bir yolk kesemiz var. Bebeği besleyecek olan, işte hormonları salgılayacak olan yolk kesemiz var.
Hı hı.
Ve bu dönemde daha böyle gebelikle ilgili çok bir şey hissetmiyoruz. Daha böyle bir kıpırdanmalar vesaire. Bebek kıpırdıyor aslında ama biz onu henüz daha hissetmiyoruz. Çünkü çok daha erken dönem.
Hissetmiyoruz. Peki anne de ikinci ayda ne değişiklikler oluyor?
Tabii bir taraftan hormonlar hala ciddi inişli çıkışlı seyrediyor. Bu da devam ediyor.
Hormonların oyunu devam ediyor efendim.
Aynen. O yüzden annede hala o duygusal şeyler devam ediyor.
<laughs>
Hani ilk ayda gördüğümüz o ruhsal değişiklikler, alınganlıklar, uyku hali, enerji düşüklüğü, mood düşüklüğü, depresif ruh hali, bu hala biraz devam ediyor. Çünkü birazdan hani belki de konuşuruz, mide bulantıları, mide problemleri de başlıyor. Beslenme bozuk, sıvıyı az alabiliyor, sıvısız, bitkin, halsiz.
Bitkin, halsiz.
Bir taraftan duygular güzel ama bir taraftan genel durum onu desteklemiyor. Bu dönemde biraz daha böyle hani şey hissediyoruz kendimizi.
Hı hı.
Daha böyle sallantılı dönemdeyiz yani.
Hamileliğin böyle bir hafif vurduğu dönem.
Evet, hala sallanıyor yani.
Aynen.
Beden hala sallanıyor.
Aynen. Peki en sık ikinci ayda annelerde hangi şikayet oluyor?
Tabii en önemlisi biliyorsun mide bulantıları. Yani en çok, en sık karşılaştığımız şeyler sindirim sistemiyle ilgili problemler.
Hı hı.
Sıklıkla hastalarda gördüğümüz en çarpıcı değişiklik koku hassasiyeti.
Hı hı.
Yani herkesin, kimsenin duymadığı kokuyu anne adayı duymaya başlıyor. Hani yoldan geçerken artık bir restoranın önünden geçerken bile hani bulantı oluyor, ağzını yüzünü kapatıyor.
Kapatıyor burnunu, evet.
En büyük sorun bulantılar. Kusma bazen eşlik ediyor, bazen etmiyor. Eşlik ederse daha zor biliyorsunuz. Bazı anneler şanslı, yaşamıyor bulantıyla ilgili sorunlar, kusmayla ilgili.
Hı hı.
Ama bazı anneler bir tık daha şanssız. Ama burada unutulmaması gereken şey hani bu sürenin çok uzun olmadığı, 2-3 hafta süreceği, ortalama ikinci ayın bitiminde, 3. aya başladığımız süreç içerisinde azalarak kaybolacağını, bunu özellikle biraz da moral verici olmak açısından söylememiz lazım.
Kaybolacak.
Geçici bir dönem. Bazen sindirim problemleri çok oluyor. Yani yediğim taş gibi mideme oturdu, karnımda çok şişkinlik, hazımsızlık problemleri oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine bunlar da yani gebelik hormonları nedeniyle oluyor. Bir süre sonra kendiliğinden azalacak.
Çözülüyor ve geçiyor.
Aynen.
Peki 2 aylık gebelik döneminde yapılması gereken testlerimiz, ekstra takiplerimiz var mı?
Şimdi ikinci ayda mutlaka zaten bir doktor muayenesi, doktor randevusu oluşturulmalı.
Evet.
Çünkü bu dönemin özellikle yapılması gereken testleri var. Bunlardan bir tanesi bebeği etkileme ihtimali bulunan toksoplazma testi, rubella testi, kızamıkçık testi ki bunların anne kanındaki varlığı, hala bu enfeksiyonun devam ediyor olması bebekte anomalilere yol açabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Maalesef.
Onun dışında diğer mesela enfeksiyon hastalıkları, sitomegalovirüs gibi, herpes gibi birçok yaptığımız testler var.
Hı hı.
VDRL, sifilis testleri gibi. Onun dışında tiroid testlerini mutlaka yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Zaten genel olarak bir anne vücudunda hani hamilelik öncesinde anlattığımız, yaptığımız testlerin bir kısmını aslında tekrar tekrarlıyoruz.
Evet.
Annenin vücudunda genel işte vitamin eksiklikleri, kan eksiklikleri, kan değerleri, bunların hepsini bir idrar tahlili, idrar kültürü, vajinal akıntı kültürü, eğer önceden yapılmadıysa simir testi, bu testlerin hepsini bir kere daha yapıyoruz ve sağlama alıyoruz.
Hı hı. İşimizi sağlama bağlıyoruz.
Yani iki tane önemli şey var. Kan idrar testleri, bir de bir ultrason muayenesi.
Peki ikinci ayda annenin kullanması gereken ilaç var mı? Ya da takviye var mı?
Aslında bu dönemde hala folik asit dönemi.
Evet.
Folik asit biliyorsunuz gebeliğin öncesinde başlıyor ve erken dönemlerde kullanılıyor. Yani onun için en kritik olduğu haftalar bu haftalar. Bu dönemde zaten hala folik asite devam ediyoruz. Eğer annenin ihtiyacı varsa bulantı kesici ilaçlara devam ediyoruz.
Besin olarak bol bol zencefil öneriyoruz.
Onu soracaktım.
Onu söyleyeyim. Evet.
Evet, evet.
Zencefilin mide bulantısı üzerine rahatlatıcı etkisi var. Özellikle mesela zencefilli sular hazırlayabilirsiniz ve çünkü sıvısız kalmamak gerekiyor.
Harika.
Zencefilli çaylar olabilir. Bulantı kesici ilaçların içerisinde de zencefil oluyor. Beslenmemizde hani zencefile biraz yer vermek güzel olur.
Peki bizim hani en büyük sorunlarımızdan biri, ben kendim için söyleyeyim, yani benim gebelikteki en büyük sorunlarımdan biri kiloydu.
Hı hı. Hı hı.
İki kere gebe kaldım, ikisinde de bir kere bile kusmadım.
Hı hı.
Ne kadar kilo alınmalı ikinci ayda? Şimdi onu soracağım.
Evet, aslında bu dönemlerde hiç belki. Yani bu dönem aslında kilo dönemi değil çünkü, öyle söyleyeyim.
Allah! <laughs>
Çünkü ilk 3 ayda
Benim gibiler vardır kesin.
ne kadar az kilo alınırsa bence o kadar iyi olur.
O kadar iyi.
Çünkü zaten hamilelik boyunca biz maksimum 12-15 kiloyla bitirmek istiyoruz ve kilo alacağımız ayları mümkünse sonlara saklamak istiyoruz. Çünkü bu dönem çok fazla, çok fazla.
24, 24. <laughs> İşte ben aldım.
24, hiç 24 almayalım Merveciğim. Yani <laughs> ama sağlıklı gebelik takibin içerisinde gerçekten o yok.
Rezil oldum, sakın almayın. Yok, evet.
Yani onun için ilk 3 ay mümkünse hiç almayalım. Eğer alacaksak da ayda 1 kiloyu geçmemeliyiz bu dönem.
Geçmemeliyiz. Peki.
Hı hı.
Evet, ikinci ayda ayrı bir heyecan, ayrı bir böyle hakikaten o kadar güzel söyledin ki Fundacığım, içinde bir kalbin attığını hissetmek.
Evet ve bir canlıyı büyüttüğünü düşünmek.
Nice anneler var ki o ultrasondaki o kaydı alıp evde eşiyle birlikte heyecanlanıp heyecanlanıp o kalp sesini dinleyenler, değil mi?
Evet, evet. Tabii, çok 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 yaratıcı şeyler yaşıyoruz.
Selam olsun hepsine o zaman.
İnanılmaz.
Çok güzel. <laughs>
Onunla gebelik haberleri gönderiyoruz. O videoları büyüklere, ebeveynlere gönderiyoruz.
Artık tabii iletişim ve sosyal medya pik yaptı.
Yani aslında en mutlu, en güzel ayımız bence ikinci ayımız.
En güzel ayımız.
Evet.
Peki, o zaman adım adım gebeliğin birinci ayını da bitirmiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum. İkinci ayını da bitirmiş oluyoruz.
İkinci ayı da bitirmiş oluyoruz.
Pardon, ikinci ayını bitiriyoruz.
Evet. 3'te görüşmek üzere.
3'te görüşmek üzere.
<chuckles> Hoşça kalın.
Hepinize çocuksu günler diliyoruz.